Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz Cuma'ya az kaldı. Hmm, Yani dün de muhteşem dizimizin fragmanı bile çıktı. Muhteşem sahneler olacak. Ve şimdi size Barış e, Kılıç'ın e, muhteşem bir paylaşımını getirdim size. E, evet arkadaşlar, biliyorsunuz Ceyda Ateş e, kaç yıl sonra beraber aynı yerde ne güzel oldu diye Ceyda paylaşmış ve aynı zamanda Barış Kılıç e, kendi hesabında paylaşmış bu muhteşem görüntünü. Evet, dünden beri gündemden düşmeyen e, Fatih e, ve Doğa bu görüntüleri, minik minik görüntüler e, bayağı beğeni ve yorumlar yazılan en çok e, karelerden oldu. Ve güzel kızımız Sıla'nın bu görüntüsü en çok e, yorum yazılan karelerden biri e, ve doğal görüntüyle e, ve en çok yorum yazılan ve hmm, Sıla'nın daha çok e, ailesine düşkün diye yazıldığı yorumlardan da biri babasıyla olan kareleri. Evet, bu tarz haberlerin gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun.